Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte pizzacı oyunu oynuyoruz ve girdim. Gir gir çık, bunları geçmemiz lazım arkadaşlar. Bakalım ilk müşterimiz kim? Sulayalım bakalım bitkimizi. Bir kırmızı var, koyu olsun. Tamam arkadaşlar, şimdi kibarca herkese zaten istediği gibi vereceğim. Yoksa hiç hiç arkadaşlar şey yapmıyorum. Kıyas etmiyorum. Ama arkadaşlar kızlara az veriyoruz. Evet, kızlar çok kilolu. Ondan kızlara az veriyoruz. Kız takipçileri şaka şaka. Tabii özen gösteriyoruz biz. Koy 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 koy. Resim büyüsün. Öyle değil mi? Hepsi kutuları. Hadi hadi. Bir tane daha pişirek koyalım. Yesinler de büyüsün. Evet değil mi arkadaşlar? Şimdi abonelikten çıkanlardan aa, ödeşiriz. Eh, eh, çok güzel oldu. Ah, yani dediğim en azından. Ben ondan sinir oluyorum onlara. Ama bak bu çok kiloluğundan buna hasta şey hasta şeyi yapacağım. Yani böyle az az azar azar arkadaşlar. Azar azar. Şeytanlıklar bitmiyor. Bir taraf sucuk. Bir taraf sosis. Evet. Şekil şükür. Bu hayrımız olsun Ramazan için. Ramazan için de pide yapacağız arkadaşlar. Onu size, onu da size söyleyeyim size. Ramazan pidesi yapacağız. Evet. Ramazan pidesi yapacağız. Yani Ramazan köfte, ay pizzası. Ah. Ne dağınık yapmış, çok kötü. Ay şimdi git lan. Şimdi Ramazan pidesi yapacağız. Burada benim canım ama herkes Rami diyor. Sanırım bugün bir peynir pizza yiyeceğim ama ay, ay, yarısı biraz sosis alı, alıvesi isteyenler o hemen havası. Tamam arkadaşlar, şimdi bu Ramazan pidesi gibi düşünün. Ramazan pidesi ama arkadaşlar pizzalı Ramazan pidesi. Hani koyuyoruz malzemeleri ama dağınık olduğu için koyuyoruz. Sucuk istemedi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, ortaya da on üç. Gönderdik. Aldık. Koyduk.
Kestik. Doğradık. Daha sonra Ramazan pidesi abi. Halesit bundan çok güçlü. Aferin abisinin kızı. Aferin, aferin. Bir sucuklu peynir ve sosisli pizza, bir sucuklu peynir ve sosisli pizza istiyorum. Lan bir şey... Şimdi ağzımdan kötü laf kaçıracaklar şimdi bana. Şimdi ama bu, bu olmadı bu. Bu şimdi ben zengin pizzası yapacağım. Nasıl zengin pizzası oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aha, bildirim geldi bana. Böyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bro al. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Burada. Böyle ortaya bir, iki. At. Böyle oluyor arkadaşlar. Zengin pizzası dediğimiz böyle oluyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Tamamdır. Aa, bir daha, bir tane daha mı yapacağız? Sen ne kadar açık gözlü birisin ya. Saniyem bitiyor senin yüzünden. Adam buna fakir pizzası yapacağım şimdi, tamam mı arkadaşlar? Fakir pizzası böyle. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Aa. Aha. Koy. Aha, pizza fakir pizzası. Bir kes at. Al. Cidden anca o kadar çok olmuş bu oyun. Lan pat. Evet. Hey, lütfen biraz daha alabilir miyim? Tabii ki de ne olursa teşekkürler, tamam. Al, şimdi de fakir dönerimiz böyle. Şaka. Abimize şimdi fakir çocukları varmış. Ondan e, fakirlere özür diliyorum böyle. Şimdi ama fakirimiz var. bir, iki, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tamam. Koyuyoruz. Çalıştırıyor. Lan. E, param bitmiş. Lan bütün parama vermiş, yapmışlar ya. Bütün paramdan kesmişler adamlar. Bir, iki, üç. Aha. Para vermene gerek yok kardeş. Öderim. Hadi şimdi git lan. Gece oluyor.
Gece oldu. Ay, tekrar dene. Bunları geçeceğiz. Biz arkadaşlar Prime'i dinlemiyoruz. Biz Türk milletçisiyiz. Ne diyordu? İki pizza, ikisi de sosisli de. Şimdi arkadaşlar iyi yapmamız lazım çünkü bütün paramızdan kesiyorlar. O abiler var ya, o abiler. Onlar hepsi benim pizzamdan kesiyorlar. Biliyorsunuz mu? Öyle öyle. Bir kötü var ki. Bir kötü bir kötü. İşte o o. Aynısını yaptı bana. Karşıdaki pizzacı dükkanı var ya arkadaşlar. Bana yapmadı kalmadı. Kötü dedi, pizzacı olamayacaksın dedi. Sonra ben ona alır kavga ettim. Öyle böyle kavga bitti. Aha, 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 param gelmiş. Param gelmiş. Pa, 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 param gelmiş. Param gelmiş. Bir, iki, ne demişti? Sosisli iki pizza. Bir, koy. Tamam, onu da yapacağız. Şimdi ikili. Bir, koy. Şimdi bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle, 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 böyle. Şimdi bunu böyle, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eşit yapacağız çünkü arkadaşlar paramızdan gidiyor. Yani ben de fakir dönerci olmak istemiyorum. bir, iki, üç, at. Al ablacığım. Of. Aforon için yıldızlarda. Lan bana paramı vermedi mi lan o? Şerefsiz. Bana paramdan kesti. Şerefsiz. Görünmez malzeme. Lan! Adam nerede? Ne? Görünmez malzemeli bir pizza istiyorum. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Adam görünmez geldi. Bu pizza adamın şapkasını tavşan Ne diyorsun lan sen? Merhaba. Bu arada beni ha, sana bugün bir peynirli pizza yiyeceğim ama yarısını biraz sosis ilavesi. Tamam. Sen bana paramı vermemişsin, almıştın paramı. Ondan o adama iyi yapmamız lazım çünkü adam bizi kesiyor. Şimdi dönerimiz, döner oyunu da gelecek. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Koyacağım şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Koy, çek. Çek bebek, seni çek. Düşman görsün bir daha çek. Çek, al, bir, iki, dört, altı, sekiz. Al ben. Ben bu pizza bir şeyleri eksik olduğunu görüyorum. Ah, pekala yine de yiyeceğim. Ne diyor ya? Allah Allah. Hey lütfen biraz daha alab alabilirim. Tamam, ha, tamam. Tamam. Şimdi bu fakir kardeşimize. E, böyle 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 böyle. Bu fakir olduğu için en, en son sadaka için böyle böyle böyle. Yeni bir modamız var arkadaşlar. Rosa sosisli oluyor artık. Burası direkt sucukta. Kızartıyoruz. Buraya götürüyor. Lan. Buraya götürüyoruz. Ko- Buraya koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Kesiyoruz, kesiyoruz. Kesiyoruz, koyuyoruz. Veriyoruz. Teşekkür ederim. Hadi güle güle. Arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Yani video uzun olduğu için de şey yapamıyorum. Her gün video atıyorum. Onun için de bir e, teşekkürünüzü alırım. Her zaman video atıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve güle güle.